Nedim Şener, Para Kuleleri İBB yolsuzluk dosyasına girdi. Cumhuriyet Halk Partisi il binasının satın alınması sırasında Ekrem İmamoğlu'nun kasası Fatih Keleş ve Tuncay Yılmaz'ın bavulu ve çantalarla taşıdığı balya balya para sayma görüntüleri İBB yolsuzluk ve rüşvet soruşturma dosyasına girdi. Para kulelerinin görüntülendiği ofisin sahibi olan avukat Gökhan Taşkapan da soruşturmada tanık sıfatıyla ifade verdi. Bilindiği gibi para kuleleri hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun kanun hükümlerine aykırı olarak bağışta bulunan kimse ve bağışı kabul eden parti sorumlusu 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır maddesine göre 22 kişi hakkında dava açmıştı. Siyasi Partiler Kanunu'na aykırı biçimde kanuna aykırı bağış, kredi veya borç alınması, borç verilmesi suçlamasıyla açılan davada CHP eski İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, İBB Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş, İmamoğlu İnşaat Şirketi Genel Müdürü Tuncay Yılmaz, eski Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin ve eski Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç'ın yargılaması devam ediyor. İmamoğlu'nun avukatının ofisinden. Ancak büyük kısmı Ekrem İmamoğlu'nun avukatı olan 2023 seçimlerinde CHP milletvekili seçilen Turan Taşkın Özer'in bürosundan bavul ve çantalarla taşınan paranın kaynağı soruşturmaya konu edilmemişti. Binanın alım satımına aracılık eden avukat Gökhan Taşkapan'ın 3 ifadesi para kulelerinin İBB rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasına girmesini sağladı. Taşkayan ilk ifadesinde şunları anlattı. Ben 2019 senesinde medyada da konu olan CHP il binasının satış konusunda binanın satışını yapan Ali Rıza Bırakan'ın sahibi olduğu Seyas Besiciliğin avukatıydım. Bina, müvekkil şirkete TOKİ ve Gül İnşaat'la hasılat paylaşımında ortak olan bu oluşumdan satın almıştık. Daha sonra CHP il binası olarak kullanılmak üzere CHP yetkilileri olan Canan Kaftancıoğlu, Özgür Naz ve Fatih Keleş'le pazarlık yaparak 41 milyon TL'ye mutabık kalındı. Bu binayı alırken de Gül İnşaat yetkilisi Metin Gül'le pazarlık yaparak almıştık. Gül İnşaat ve TOKİ ortaklığında 05.11.2019 tarihinde satın aldık. 11.12.2019'da ise Cumhuriyet Halk Partisi'ne 41 milyon TL bedelle sattık. Tapuda bu bedel 24 milyon TL olarak gösterildi. Banka hesabımıza peyderpey 24 milyon TL yattı. Geriye kalan 17 milyon TL'nin de 15 milyon küsür TL'sini benim avukatlık ofisimde geriye kalan 1 milyon 400 bin TL civarındaki parayı ise tapu devir gününde 1 milyon TL'si Metin Gül tarafından haricen ve 400 bin TL'si CHP yetkilisi Fatih Keleş tarafından haricen olmak üzere tarafımıza ödendi. İhaleye girecek kişiden 1 milyon TL. Medyaya yansıyan para kuleleri başlıklı haberlere konu olan para sayım işlemi bu bahsettiğim 15 milyon küsür TL'ye ilişkindir. Ofisimdeki 3 ayrı güvenlik kamerası tarafından çekilen görüntüleri başsavcılığınıza sunuyorum. Ofisime gelen paraların 3 milyon TL'si hatırladığım kadarıyla Beşiktaş Belediyesi'nden, 800 bin TL'si Şişli Belediyesi'nden, 6 milyon TL civarının Beylikdüzü Belediyesi'nden, miktarını hatırlamadığım meblağların Ataşehir Belediyesi, Kartal Belediyesi ve Maltepe Belediyesi tarafından getirildiğini biliyorum. Fatih Keleş de ofisimde para sayma işlemi esnasında bulunmaktaydı. Birkaç kez telefonda başkan diye hitap ettiği şahısla görüştü. Tahmin ediyorum ki bu şahıs Ekrem İmamoğlu'dur.
Ayrıca Tuncay Yılmaz isimli şahısla da birkaç kez telefonda görüşmesi oldu. Fatih Keleş yine bir konuşmasında İBB'den ihaleye girecek olan bir şahıstan 1 milyon TL geldiğini beyan ettiğine şahit oldum. Tabela şirketine bakım ihalesi. Taşkapan 25 Mart 2025 günü verdiği ek ifadesinde de şunları anlattı. Şu an gündemde olan yolsuzluk operasyonu ile ilgili bazı hususlarda bildiklerimi aktarmak isterim. İBB tarafından yapılan ana konusu belediye otobüslerin bakım ihaleleri olan ve bir kısım diğer ihaleler Özgür Karabat isimli şahsın yönlendirmesiyle ve kardeşi Devrim Karabat'ın organizesiyle Fikret Şimşek isimli şahsın kardeşleri olan Yılmaz Şimşek ve Erkan Şimşek isimli şahısların Şimşek Oto isimli şirketleri uhdesinde bırakılmaktadır. Resmiyette böyle bir şirket vardır ancak fiiliyatta yoktur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınan ihalelerden kazanılan miktarlar bu Şimşek Oto isimli şirkete aktarılarak aklanmaktadır. Yolsuzluk paralarıyla arsa aldılar. Avukat Taşkapan, resmi olarak kurulan ama fiiliyatta olmayan tabela şirketine verilen ihalelerle Silivri ve Çatalca'da kooperatifler üzerine arsalar alındığını şöyle anlattı. İhalelerden elde edilen bu paralarla Silivri Çatalca tarafından arsa alınmıştır. Ayrıca 60 parselli tanesi 40 bin dolar olan Silivri Çatalca ara bölgesinde yer alan ayrı bir kooperatif kurarak ihale paralarının bir kısmını buraya aktardılar. Paraların bir kısmı da SS2 telli Silivri Toplu İş Yeri Kooperatif adlı tanesi 110 bin dolar değerinde olan toplam 250 paylı kooperatife aktardılar. Bir kısmını da 200 dönüm olan 200 milyon TL bedelle Sefaköy Toplu Yapı Kooperatifine aktardılar. Şu an edindiğim bilgiye göre bu bahsettiğim ihalelerden elde edilen gelirlerin aktarıldığı kooperatiflerin bilgileri şu şekildedir. Birincisi SS Silivri Sefaköy Toplu Konut Yapı Kooperatifi, İstanbul Silivri Büyük Çavuşlu ve Küçük Çavuşlu'da yer alan 234.400 metrekarelik, ikincisi ise 434 dönümlük Silivri Balaban'da bulunan SS2 telli Silivri Toplu İşyeri Yapı Kooperatifidir. Ayrıca bildiğim kadarıyla bu şahısların 2023 yılından sonra edindikleri daireler ve hesaplarındaki paralar ihalelerden gelen paralardır. Para kuleleri görünen ilk örnekti. Taşkapan ertesi gün verdiği ifadesinde şunları söyledi. Ben 25.03.2025 tarihinde vermiş olduğum ifademe ek olarak beyanda bulunmak istiyorum. Dünkü beyan ettiğim hususları ben bizzat soruşturma dosyasında şüphelisi olan Tuncay Yılmaz isimli şahıstan öğrendim. Para kuleleri, Ekrem İmamoğlu'nun adamlarıyla Beylikdüzü'nden başlayan, İBB'ye taşıdığı siyasetin finansmanını gözler önüne seren, yolsuzluk ve rüşvet çarkının herkes tarafından görülen ilk örneğiydi. Usulsüz bağış yargılaması devam ederken, balya balya para kulelerinin kaynağının İBB rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasına dahil edilmesiyle fotoğrafın büyüğünü ortaya çıkaracaktır.